Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün açma tarifi paylaşıyorum. iki su bardağı sütü kabıma alıyorum. Sütümüz ne soğuk ne de kaynar olacak arkadaşlar. Soğuk olursa mayamız aktif olmaz. Kaynar olursa da mayamızı çürütür. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve bir paket instant maya, kuru maya ilave ediyorum. Yaş maya kullanacaksınız, yarım paket kullanabilirsiniz. Süt, şeker, mayayı karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. iki tane yumurta, birinin sarısını açmamızın üzeri için ayırdım. Ve unumuzu ilave ediyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra dinlendirmeden yirmi dört eşit bezeye böldüm. İkişer tane hamurdan arkadaşlar bir tane açma yapıyoruz. Hamuru şöyle elimizle açıyoruz. Şöyle ortadan uçlara doğru uzatıyoruz. Şu şekilde. Evet, iki tane şöyle bezeden şekiller verdik. Uçları birleştirdik ve tekrar şu şekilde farklı bir şekil göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şu şekilde uçları birleştiriyoruz.
Ve bir tarafa karşı bir tarafı da kendimize doğru hafiften uzatıyoruz. Sıkılaştırmasını sağlamış oluyoruz. Ve tekrardan uçları birleştiriyoruz. Şu şekilde. Tekrardan göstermek istiyorum. Artı şekli verdik. Uçları birleştirdik. Daha sonra karşı tarafın uçlarını birleştiriyoruz. Ve bir tarafa karşı bir tarafı kendimize doğru hamuru uzatıyoruz. Uçları birleştirdik. Açılmaması için. Evet arkadaşlar, açmalarımızın şeklini verdim. Üzerine streç film kapatmıyoruz. Hamurumuz kabaracağı için streç film yapışır. Evet, şöyle birazcık içi yüksek olacak şekilde başka bir tepsiyle kapatıyoruz. Ve hamurumuzu sabaha kadar buzdolabında bekletiyoruz. Ve üzerine sürecek olduğumuz yumurta sarısının üzerine kurumaması için streç filmle kapatıyorum ve onu da buzdolabına kaldırıyorum. Poğaçalarım buzdolabında bir gece bekledi. Ve ertesi sabah poğaçalarımı pişirmek için yumurta sarısı sürüyorum. Çok güzel kabarmış. Çayınız demlenene kadar arkadaşlar poğaçalarımız pişmiş olacak. Elinizi sabahleyin hiç hamura sürmeden çok kolaylık bir şekilde poğaça hazırlamış oluyoruz. Ve fırınımı yüz seksen derecede hafif ısıttım. Çok sıcak fırına vermiyoruz. Fırınımız ısınırken poğaçalarımız kabarmaya başlayacak. Çünkü buzdolabındaydı, hamurumuz soğuk biliyorsunuz. Yumurta sarısının içine bir çay kaşığı ucuyla pekmez katabilirsiniz. Daha kızarık isterseniz ama ben katmadım. Sadece yumurta sarısı sürüyorum. Hamurumuzu akşamdan yoğurduk, şeklini verdik. Buzdolabında beklettik. Sabahleyin kesinlikle hiç hamurla uğraşmıyoruz. Şekil vermeye çalışmıyoruz. Her aşamasını akşamdan hazırlamış olduk. Ve pazar sabahı kahvaltılarına çok rahatlıkla poğaçalarımız, açmalarımız hazır. Çok da güzel kabarmış buzdolabında olmasına rağmen. Açmalarımızın üzerine susam serptim. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Şöyle. Ve fırınıma açmalarımı bırakıyorum pişmesi için. Açmalarım pişti. Yumuşakla şu şekilde göstermek istiyorum şöyle. Deneyeceklere kolay gelsin.